Su içmek için 30 kilometre ileriden arabamıza su getirip içiyorduk.
Sonra bu depo yapıldı. Bu depoda 1-2 sene kullandık. Patladı.
Su içilmeyecek derecede kötüydü. Zaten içme suyu olarak kullanmıyorduk.
Antalya için çalışmaya devam ediyoruz. 55 hanelik Akseki Bucakalan mahallemiz sağlıklı ve temiz suyuna kavuştu.
Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Böcek'in talimatları doğrultusunda 30 yıl öncesinde yapılmış olan 50 metreküplük deposunun çok eski ve mahallenin sürekli büyümekte olan bir mahalle olması nedeniyle 100 metreküplük yeni bir depo yapılmasına karar verdik.
İçme suyu depoları temin işi ihalesine çıkmış bulunmaktayız. Toplamda 14 ilçede 188 tane depo temini sağlayacağız proje kapsamında. Yaklaşık maliyetimiz 51 milyon. Öncelikle yangın bölgesinde Akseki ilçemizde depolarımızı yerleştirdik. Artık verimli, güvenilir, sağlıklı su içebilirler.
Muhittin Böcek Başkanımız sağ olsunlar, kayıtsız kalmadılar. Bizim taleplerimizi kabul ettiler, gerekli talimatları verdiler ve depomuz geldi yerine kondu.
Çok güzel bir duygu. Yaptırandan, yapandan Allah razı olsun.
Yapılan hizmetlerden dolayı başkanımıza çok teşekkür ederiz.
Antalya için çalışıyoruz.